Ee Nuri Bey, bu Arabistan nasıl ya?
Sıcak Fehmi abi, çok sıcak.
Sıcak değil mi? Peki sen geri dönmeyi düşünüyor musun artık?
Dönecek tabii Fehmi abi.
Değil mi?
Yani ben de dönmeyi çok istiyorum ama döndüğüm zaman burada ne yaparım onu bilmiyorum.
Ay aşk olsun annem ya. Hele bir dön. İş çok sana. Aslan gibisin maşallah.
Tamam abartma Nurten.
<laughs> Yok yok dönün Nuri Bey valla. Çünkü bak Özal döneminden sonra bu ülke biraz değişti yani. Memleket eskisi gibi değil. Bak mesela Ahmet tekstil işine girdi bizim. Altına araba çekti çocuk.
Evet evet. Sabahleyin konuştuk Ali ile.
Hangi Ali?
Ya şu satıcı olan çocuk yok mu?
Butik Ali. Sen sus Dilek. Ne konuştunuz Butik Ali'yle? Hayır, niye benim haberim yok bu olaydan?
Canım havadan sudan konuştuk, işlerden falan. Ha bir de evlenmek istiyormuş.
<laughs> Ay hadi bak. Zeytinyağlı dolma almadınız siz. Vallahi dikkat ettim yemediniz. Özlediniz oralarda olur mu öyle şey? Hadi Allah aşkına.
Çok yedim ama kırmayayım seni Rukiye abla.
<laughs> Sağ ol. Hadi bakalım.
Anneciğim gelin hadi. Gel. Baba gel gel.
O da Ramzo. Butik.
Butik.
Ergün abi, Ahmet abi. Ee, abi tanıştırayım. Annem, babam, bıyıklı olan babam. Ben, ben de bıyıklıyım ya.
İyi ki söyledin.
Silivri'den geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vay butik ha. Hayırdır nereye böyle iki direm bir çekirdek?
Kız istemeye.
Aa, Dilek'i mi istiyorsunuz?
Evet abi.
Ah. İyi de onlar bizde.
Allah! Ahmet abilerdelermiş. Vallahi çok güzel oldu. Rukiye yengemin de desteğini aldık mıydı? Kızı kesin alırız. Ahmet abi sen de gel orta sahayı güçlendirelim. Alalım şu kızı. Hadi.
Sen ne saçmalıyorsun butik, olur mu öyle şey? Babam varken bu konularda ben konuşabilir miyim? Hem bu işler böyle mi olur butik?
Olur Ahmet abi, olur. Göreceksiniz. Şu kapıdan Dilek'i koluma takıp öyle çıkacağım. Anne göreceksin.
Aman be yavrucuğum, bak arkadaşın ne güzel söyledi değil mi? Bu işler böyle olmaz. Hele bir tanışalım ailece değil mi? Bir tanışmış olalım ondan sonra bakarız.
Gelin.
Öyle değil mi çocuklar?
Tabii tabii.
Gel.
Tabii.
Anne. Olur anne. Zaten beni tanıyorlar. Hepsi beni tanıyor anne ya. Olur anne, olur. Niye olmasın anne? Hadi siz geçin. Önden şu taraftan. Kapı şurada. Gel baba gel.
Kolay gelsin.
Hadi bol şans.
Ee Nazlı, senin de okul bu sene bitiyormuş.
Ee, evet bitiyor. Bitiyor İ- inşallah. Bitiyor tabii, bitiyor.
İyi iyi. Okul da bittiğine göre sırada artık evlilik var, öyle değil mi?
Ay hayırlısı. Bakayım, hadi bakalım.
Hayırlı akşamlar Rukiye yengeciğim.
Hayırlı akşamlar çocuğum.
Fehmi abim evde mi? Oo, yabancı yok. Anne baba gelin gelin gelin, yabancı yok burada, gelin. Oo, Nurten teyzeciğim de buradaymış.
Ali? Ee, abi.
Ali kardeşim hoş geldin.
Ee, buyurun buyurun. Buyurun ayakta kaldınız. Aa, Allah sürpriz oldu.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş geldiniz.
Ee, e, Butik Ali, hayrola nedir bunlar falan ya?
Hayırlı bir iş için geldik Fehmi abi.
Rukiye, bu Butik Ali elinde çikolata, çiçek, yanında anası babası. Niye geliyor ya? Bana bak, Nazlı'yı falan istemeye kalkmasınlar. Rukiye, yine benden habersiz bir iş yapmaya kalktıysan bak, külahları değişiriz bak.
Fehmi'ciğim vallahi sinirlenmene gerek yok. Hayır, yükseldim birden, hiç gerek yok. Bak hiç öyle bir şey yapar mıyım artık? Yapmam. O zaten istese istese Nurten kızını ister, Dilek'i ister yani.
Ya canım isteyecekse gitsin onların evinde sizin. Bizim evde niye istiyor ya? Ya bizi niye karıştırıyor ya?
Hı.
Soğan doğranacak mı?
Sonra şey yaparız onları.
Sonra ben bir ara doğrarım, evet. Dört beş tane bir ara doğrayayım ben.
<laughs>
Kız hangisiymiş öğrendin mi?
Kıvırcık saçlı galiba.
Ali. Nuri amca.
Ne o? Çiçekle çikolatayı alıp gelmişsin. Sabahki konuştuğumuz mevzu mu yoksa?
Hangi mevzu?
Ya evlilik mevzusu.
Evet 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 Nuri amca ya, o mevzu. Ya kusura bakmayın böyle çat kapı geldik ama yani.
Ya olur mu öyle şey? Ben Fehmi abiyle konuşurum, sen merak etme. Biz buradayız diye çekiniyorsan sakın çekinme, rahat ol. Yabancı mıyız?
Değil mi ya?
Ay. Ay Rukiye abla ya. Ay ya butik Dilek'i isterse? Vallahi Nuri benden habersiz iş çeviriyorsun der, kıyameti koparır ya.
Nurten'cim tamam, Allah Allah. Misafirle gelmişken böyle kız mı istenir? Zaten olur mu öyle şey? Kahvemizi içeriz, anlarız dertlerini. Dur bakalım.
Anneciğim vallahi benim de haberim yoktu ya.
Sen sus. Sen sus. Vallahi senin kafanı gözünü kıracağım. Sus, sonra hesaplaşacağım seninle.
Nurten, Nurten.
İnsan da içeride. Dur tabii kıza hiç sataşma dur tamam. Anlarsın Nazlı.
Hı.
Kahvelere devam et sen.
Tamam ben yapayım.
Ali, oğlum kız kim? Kimden isteyeceğiz? Yani bizi apar topar zorla getirdin buraya be oğlum.
Anne. Ay, anneciğim. Kız kahveleri getirince görürsünüz kim olduğunu. Sen babama söyle Fehmi abiden istemesin kızı. Tamam mı?
Ali. Bu işler sıkıntılıdır bilirim. Eğer konuyu açamazsanız bana bırak ben hallederim.
Vallahi mı?
E tabii canım. Bak biz buradayız diye sıkılıyorsan sıkılma, rahat ol, yabancı mıyız?
Ya Nuri amca, beni nasıl rahatlatıyorsunuz bir bilseniz var ya.
Ee, Fehmi abi.
Heh.
Ben Butik Ali'yi çok severim bilirsin.
Ee, öyle mi?
E, öyle öyle tabii. E, kendisi çalışkan, dürüst.
Sağ olun Nuri amca, teveccühünüz.
E, yaşı da geldi artık. E, yuva kurmak hepimiz gibi onun da hakkı, öyle değil mi?
E, tabii tabii onun da hakkı da şimdi şöyle bir şey var yani. Her şeyin bir yolu yordamı var ya. Şimdi bu şekilde de olmaz ki. Değil mi?
Olur olur Fehmi abi olur. Artık şimdiki gençler çok hızlı. E, biz de onlara destek olmamız lazım, öyle değil mi? Ya gel sen he de kahvelerimizi içelim.
Ya ne olacak sen he dedikten sonra benim için hava hoş. Fark etmez yani nasıl istersen sen ya. Sana ters gelmedikten sonra.
Ben kefilim. Ben Butik Ali'ye ben kefilim Fehmi abi.
Evet.
E ben kahvelere götüreyim o zaman.
Dilek, sen nereye götürüyorsun kahveleri ya? Bir de tepsiye alıp görücüye çıkmış gibi millete kahve mi tutacaksın ya? Ay bayılacağım ya.
Ya anne ne alakası var ya, Nazlı ablaya yardım edeceğim.
Durun bir durun rahat bırak kızı. Allah Allah böyle görücü mü olur? Rahat bırak.
Ben götüreyim mi kahve? Ben götüreyim kahveleri.
Sen götür sen de suları götür hadi.
Tamam. Ver bana kahveleri bir saniye.
Şey dikkat et Nazlı abla, şu ortadaki tuzlu olan, tamam mı?
Ay Allah. Hı, tamam.
Hadi bakalım.
Hadi.
Burada. Hadi hadi.
Bana biriniz şu kapıyı, anne şu kapıyı bir açalım.
Gel canım gel canım.
Evet. Aa,
Teşekkür ederim.
Oğlum kız bu mu?
öbürü.
Babası hangisi?
Babası da.
Evet. Kahvelerimiz de geldiğine göre artık şu işi bitirelim, öyle değil mi? Ali, hadi söyle babana istesin.
Kız Nuri, ne istemesi ya Allah aşkına, ne diyorsun sen ya?
Sen karışma Nurten. Çocuklar birbirlerini sevmişler. Ne yapalım? Destek olmamız lazım.
Ya Nuri misafirlikte kız mı istenirmiş ya? Delirtme beni ya.
Biz misafir miyiz ya? Öyle değil mi Fehmi abi?
Tabii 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 tabii. tabii.
Baba, baba, baba iste hadi, iste hadi.
Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı,
Ee, bir daha ya, yanlış şey benden değil, ben, benden değil. Oradan, o, o tarafa.
kızınızı,
Olur mu canım o tarafa? Fehmi abiden isteyeceksiniz.
kızınızı,
Yok ya, benden değil, beyefendiden isteyeceksiniz. Buyurun, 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 buyurun.
kızınızı,
Yok o taraf Nazlı'nın babası o.
Nazlı mı?
kızınız Nazlı'yı, oğlumuz Ali'ye,
B- e, baba. Öbürünü isteyeceksin, Nazlı'yı değil.
Nurten, Nurten!
Ya anne, Nurten onun annesi. Dilek'i isteyeceksiniz.
Ne? Dilek mi?
kızın adını söyleyin de kızı isteyelim artık.